Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde bulutların bile erişemediği yüksek bir dağın tepesinde yalnız bir yıldız çiçeği yaşarmış. Bu çiçek masmavi gökyüzüne doğru uzanan incecik sapıyla kar beyazı yapraklarını her gece yıldızlara doğru açarmış. Ancak ne kadar çabalarsa çabalasın, yıldızlara ulaşamazmış. Bu nedenle yıldız çiçeği her gece biraz daha yalnız hissedermiş. Bir gece yıldız çiçeği her zamanki gibi gökyüzüne bakıp yıldızlara olan özlemini dile getirirken dağın zirvesini aydınlatan parlak bir ışık belirmiş. Bu ışık bulutların arasından yavaşça süzülerek çiçeğin yanına gelmiş. Bu gökyüzünün nazlı kraliçesi Ay'mış. Ay, yıldız çiçeğinin hüzünlü olduğunu hissetmiş ve merakla ona sormuş. "Ey küçük çiçek, neden yaprakların böyle hüzünle titriyor? Neden rüzgarın şarkısına eşlik etmiyorsun?" demiş. Yıldız çiçeği derin bir nefes almış ve yapraklarını hafifçe eğerek cevap vermiş. "Geceler uzun ve yalnız. Yıldızlara ulaşmak için çabalıyorum ama ne kadar uzansam da onlara dokunamıyorum. Belki de ben bu dünyada yalnızlığa mahkumum," demiş. Ay, yıldız çiçeğinin sözlerini duyunca derin bir üzüntü duymuş. Bu narin varlığı mutlu etmek istemiş. Bir süre düşünmüş, sonra gülümsemiş ve "Sevgili çiçek, yalnızlığını anlıyorum. Sana bir hediye vermek isterim. Bundan böyle her gece ışığımı biraz daha yakına getireceğim. Böylece yalnızlığını paylaşabilir ve karanlık gecelerde birbirimize eşlik edebiliriz," demiş. Yıldız çiçeği bu sözlere inanmakta güçlük çekmiş. "Gerçekten bunu yapar mısın?" diye sormuş. Ay nazikçe başını sallamış ve ışığını biraz daha artırarak yıldız çiçeğini aydınlatmış. Çiçeğin yaprakları ay ışığında parlayarak büyülenmiş gibi görünmüş. O geceden sonra ay her gece yıldız çiçeğinin yanına gelmiş. Bazen ona yıldızların hikayelerini anlatmış, bazen rüzgarın şarkısına eşlik etmiş. Yıldız çiçeği artık hiç yalnız hissetmez olmuş. Ayı dinlerken yapraklarını mutlulukla titreştirirmiş. Dağlar, vadiler ve yıldızlar bu dostluğu hayranlıkla izler olmuş. Gökyüzü, ayın ışığı ve yıldız çiçeğinin zarafetiyle daha da güzelleşmiş. Geceler artık ne karanlık ne de sessizmiş. Her şey ay ve yıldız çiçeğinin dostluğunun sıcaklığıyla aydınlanırmış. Yıllar geçmiş, mevsimler değişmiş ama ay ve yıldız çiçeği arasındaki dostluk hiç eksilmemiş. Hatta söylentilere göre o dağa çıkanlar hala geceleri ayın ışığını ve yıldız çiçeğinin büyüleyici parlaklığını görebilirmiş. Böylece bu dostluk sonsuza dek gökyüzüyle dünyanın hikayesi olmuş.